Allah. Dur lan. Ha, arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Artık video atacağım. Artık hep short atıyorum ya. Arkadaşlar burada canlı... Aa, hayır hayır. Aman veya da boş verin. Canlı yayın çekmeyeceğim sadece. Bir de göndermeyeceğim. Çünkü YouTube açılmıyor. Başka şeyden yüklüyorum bu şeyi. İşte arkadaşlar tamam arkadaşlar, hadi bakalım. Videomuzun keyfini çıkarın siz. Hadi bakalım. Başlayalım. Ay kardeşim ya. Uf, ne oldu ya? Kardeşim valla biz çok kişi öldürmek istiyor. Aa! Ha, oğlum biz kendi kendimizi öldüreceğiz. Neden onu? Aa! Aa! Eh, tamam kardeşim, bir şey olmadı. Ya inşallah ölmeyiz ya. Dur ya, görevli falan alayım. Bizim evimiz bu yaş olsun. Evet evet, bu yaş olsun, dur. Allah'ım. Aha. Dur bir evimizi yapıp gelelim. Oh. Evimizi yaptık ya, evet. Kardeşim neden çatı tondan anlamadım ben. Aa! Çatı çünkü güvende olalım diye. Hayır, bu yaşın şeyden yaptım. Tamam. Bir güvenliği nereden sipariş edeceğiz? Aa oğlum bu şey ne, ton düştü. Neyse neyse. Ben güvenlikler gelir. Geldik. Dur dur. Silahlarımız alınıp dursun da kızmasınlar bize. Gerçekten ya. Bunlar yaramaz çocuklar. Tanıyorum ben. Evet evet. Öldürmeye gelecekmişler. Hey, buraya mıydık? Ve aa, ha, buraya mıydık? Buraya mıydık biz? Evet evet. Ay evet. Buraya diyeyim. Onlar kim lan? Kardeşim şey görevli. Ha tamam tamam. Ha, tamam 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 tamam. Buton ne? Bilmiyorum ki. Ay. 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 Boş verin şimdi, önünüzde düşün o. Ay. Ah kardeşim hadi ya yaşa gibi uyuyalım şimdi. Allah. Ah. Neden böyle uyuyor ya, anlamadım. Evet evet, ben de anlamadım ya.
Hey. Kim lan? Vay taş edelim ha. Oğlum bizi de onlar sipariş etti. Evet. Ben ikinci görevliyim. Oğlum biz zaten iki görevliyiz lan. Ha, ben üçüncü görevliyim. Beni şüphelendirdin. O zaman şeyler nasıl uyuyor? Patronlar bilmen lazım bunu. Bilemezsen git. Patronlarınız yarasa gibi uyuyor havada. Ha, tamam tamam tamam, sen biliyormuşsun. Evet. Geç bakalım. He, yediler. Ne? Ne? Bir şey yok ya. Hadi ay anam, ben de bekleyeyim ya. Kesin kişi gelmeyecek ama. Sus lan, tamam mı? Ne? Ne? Aa, aa, aa. Sus lan. Buraya bak. O sen kimsin? O görevliyim lan ben. Aa, aa, vurma oğlum. Aa, oh. Aa. Hayır. Öldüreceğim oğlum seni. Öldüreceğim lan. Önümde Tom vardı ama onu atmadım. Şuraya gel şuraya. Bizi öldürmeye mi çalışıyordun lan? Tak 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 tak. He, böyle öldürürüm işte. Lan üçüncü görevli, ikinci görevli nereye gitti? O tuvalete gitti gitti. He, tamam anladım. E, sen şu tonu taşı ya. Tamam tamam taşırım. Ee, daha kim vurdu? Şunu atalım ya. Ne var başka acaba? Ne var başka acaba? Aa! Gel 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 gel. Öldüreceğim oğlum seni. Aa! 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 Git ya. Aa! Ay. Şu tonu taşımam. Şu tonu taşımam lazım benim. Ton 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 derdin al.
Aa, hayır ya, yanlış yaptım ya. O neyse bir şey. Aa! Hı, hı, ölüyorum ölüyorum. Buradayım buradayım. Evet. Evet. Taktım. Gelsene ya. Bu bütün butonu yaratmam lazım. Şunların üstüne atacağım. Hadi bakalım. Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Ay. Ay. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu ya? Korktum, korktum, korktum. Fena korktum. Lan bizimkiler ölmüş lan. Bu kim? Ha, kandırmışlar kesin. Üf, bunlar bütün... Allah'ım ya Rabbim. Aa, sen kimsin? Adamlara bak ya. Utanmıyorlar. Hemen kandırmışlar bizimkiler. Bizimkiler ne yapsın? Hemen kanıyorlar şey gibi. Allah Allah. He. Lan bu ne? Lan aa, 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 aa. Evet, öldürdüm sizi. Bir tane daha atacağım şimdilik. Evet. Aa! Kendimi öldürsem de sizi öldürürüm. <laughs> Oğlum orada biz olsaydık klonlarımız öldü aga. Allah, orada biz olsaydık olduk ha. Oğlum çok pis öldürdü. Hey. Merhaba. Oğlum bu kim ya? Merhaba merhaba diyor. Arkamızda kafayı yemiş bir tane elemandır ya. Ne olacak? Herkes kafayı yemiş bu dünyada. Oy Allah. Merhaba. Oğlum ne oluyor? Benim bu merhaba merhaba bir şeyler diyor ya. Dıt dıt. Üst kapansın. Üst kapansın. Oğlum ne oluyor?
Tuf. Tuf tuf. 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 Tut tut. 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 Ay benim boyum uzun ya, dur. Ya öf. Ya boy uzun olması ne de kötü bir şey böyle. İyi diyorlar ama çok kötü. Ya of. Çok sinirim bozdu ya. Ha? Oh. Şöyle şöyle şöyle. Tut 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 tut. Evet. Her yer kapanıyor. He. Neden çalışmıyor ya? Dur şimdi çalışır. Ha tamam. Vay, ne oluyor, ne oluyor? Ne cüretli oğlum. Aa, aa, Oduket. Bu kardeşim. Eğil. Çık çık. Vuracağım sizi. Aa, yanlış yere vurdum. Aa. Kardeşini öldüreyim mi? Sen kimi silah doğrultuyorsun lan? Bırak hemen onu. Oğlum oğlum ne yapıyorsunuz? Allah. Aa! Elimden kaydı. Aa, yine elimden kaydı. Ne olacak şimdi? Aa! Aa! Aa, oh. Düşümüz burada kaldık ya. Aa, bu şeyden buradan çıkmamız lazım. Butonlar çok ağır. Aa! Ölüyordum, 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 ölüyordum. Allah Allah.
Vun vun vun. Hmm. Vun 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 vun. Ay. Bir tane etten duruyor bu. Hmm. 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 Yeah, at şunları. Vun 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 vun. Ay. Nun, tıkış, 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 tık, aa, o, tıkış, nun, tıkış, nun, nun, nun. Çık çık. Aa! Uf. Şimdi kafayı mı yedin ya? Keşke bir tane araba gelse de şurayı hızlı çarpsa ya. Ne olur şimdiki. Bir de koskocaman gelseydim. Böyle böyle mi öyle değil ya. Çok iyi araba. Bu büyük. Dünya kadar. Bizim şansımızda var mı Allah Allah. Ne büyük. Nasıl gelsin bize büyük araba? Aa, çıkıyor. Dun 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 tam tam tam. Tak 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 tak. Ay.
Zor. Ay anam. Bugün de iyi kurtulduk kardeşim ya. Değil mi? Evet. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atın. Evet oğlum, like atın. Tıkış, tıkış, tıkış. Ya. Ve burada bölüm sona erer.